Ve okuyan birçok insan var. Doktor olmuş, doçent olmuş, profesör olmuş. Ancak Allah'ı inkar ediyor. Ancak Allah'a karşı savaş ilan etmiş. Okumuş ama Allah adına okumamış. Okumuş ama Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda okumamış. Okumuş ama iman penceresinden bakarak okumamış. Okumuş ama Allah'ın oku dediği yerden bakarak okumamış. Dolayısıyla bunlar mürekkepli cahiller, okumuş cahiller. Ya profesör olmuş ancak Allah'ı tanımıyor. Profesör olmuş ancak imanı tanımıyor. Profesör olmuş ancak peygamberi tanımıyor. Profesör olmuş ancak merhameti tanımıyor. Profesör olmuş ancak kaynaşmayı, dayanışmayı tanımıyor. Profesör olmuş ancak insanların dinine de, Müslümanlığına da, dinine de, diyanete de saygı göstermeyi bilmiyor. Demek ki okuyacağız, evlatlarımızı okutacağız, onları en güzel üniversitelerde okutacağız. Ancak okuturken Allah adına okutacağız onları. Onlar da Allah adına okuyacaklar. Allah için okuyacaklar. Kur'an'ın, peygamberin ve Yüce Rabbimizin emirleri doğrultusunda, onların çizmiş oldukları o güzel yol doğrultusunda okumalarını yapacaklar. Rabbimiz güzelce okuyan, Allah için okuyan ve kainata da bu gözle bakan kullarından eylesin.